Herkese selam dostlar, güzel insanlar. Gördüğünüz üzere Beşiktaş felaket yoğun. Hazır bu yoğun trafiği yakalamışken Peugeot XP 400'ün trafik performansını merak edenler için bir video çekeyim dedim. Şimdi siz izlerken ben de sohbet edeyim biraz. Görüyorsunuz hani bu motor için yok işte çok ağır, araya dereye girmiyor, trafikte çok zor kullanılıyor falan diyenler var ya. Bakıp görsünler. Abi motorun limitlerini bilmezsen, motora alışmamışsan zorlanırsın. Her yere de tabii ki bu motorla girmeyi denemeyeceksin. Ama ben ne ağırlığını hissediyorum, ne beni zorluyor. Tas tamam motora alıştığım için çok rahat trafikte ilerleyebiliyorum. Hangi motor olursa olsun motora alışmadıktan sonra trafikte değil düz yolda bile kullanamazsınız ki. Abi ayakkabı aldığımızda bile ayağımızın bir alışma süreci oluyor. Yani baktığımızda şimdi motorda biniyorsun, bir fren mesafesini bir alışman gerekiyor, gaz tepkilerine alışman gerekiyor, dengesine alışman gerekiyor. Bunlara alıştıktan sonra da hala daha kullanamıyorsan ya motorda bir problem var, dengesi mengesi bir şey bozuk, bir sıkıntı var ya da sen daha yeterince iyi bir motosiklet kullanıcısı olmamışsındır demektir. Ama motor şuna asla müsaade etmez. Ben çok iyiyim, ben süper öğrendim falan. Buna hiçbir şekilde motor müsaade etmez abi. Tam böyle artık ben süper motosiklet kullanıyorum dediğin anda bir yere patlatırsın, Allah korusun. Aşırı özgüven başına bela açar. Aman diyeyim. Gördüğünüz gibi XP400'de rahatça ilerleyebiliyorum. Yani 230 kilo değil, sanki 30 kiloymuş gibi geliyor bana. Neden? Dediğim gibi işte ben motora alıştım. Motor da bana alıştı. Beraber mutlu mesut yolculuklar yapıyoruz. Hindistan akşamı tipik. Gördüğünüz üzere 1. Hindistan Köprüsü'ne motorcu arkadaşlarla arkam dolu, önüm dolu. Görüyorsunuz köprüden geçiyorum şu anda mesela. Gayet hızlanması, araya girmek, trafiği filtrelemek diyoruz biz buna, biliyorsunuz. Çok güzel filtreleyebiliyorum. Yani kimine göre makas, bize göre filtre. Biz de güzel kılıf bulmuşuz, filtre. Ulan bildiğin makas işte, yani makas atıyoruz. Makas ata ata gidebiliyorsun. Allah'ım bu ne rüzgar ya. Oo, 2 gündür var ya rüzgardan başım ağrıdı ya. Köprüyü geçtik. Görüyorsunuz 80, 90, 100, direkt 110.
Mesela şu anda 92, gazı kapatıyorum. 100-110, hop yavaş. Çünkü biz buradan sağa gireceğiz. Artistliğin alemi yok. Sadece görmeniz için. Yani dostlar işte trafikte XP 400 alıştıktan sonra sizi üzmez. Bir de şöyle bir şey var. Benim motorda egzoz koruma demiri de var. Yani motor daha da genişledi. Koruma demirleri de var. Gidon da zaten geniş. Ben de fazla dar sayılmam. Ama motorun üzerinde bu benim darlığım genişliğimin pek önemi yok. Vallahi işte izliyorsunuz. Kaç dakika oldu açalı videoyu bilmiyorum ama herhalde bir 15 dakikada, belki daha az, 10 dakikada olabilir. Beşiktaş'tan Beylerbeyi'ne gelmiş durumdayım. Çok sıkışık trafik olduğu için aslında normalde Kabataş'tan, Karaköy'den hatta trafik başlıyor. Ama 2 gündür, 3 gündür anlamış değilim. Millet herhalde bayram tatilinden dönmedi. Sadece Beşiktaş'ta stadı geçtikten sonra hatta Dolmabahçe'de başlıyor trafik. O da böyle çok bir yoğunluk yapmıyor. Buralar mesela daha önceki videolardan hatırlıyorsunuzdur. Şimdi az aşağı inince Üsküdar bağlantısıyla birleşeceğiz. Orası patlıyor trafikten. Bakalım beraber. Evet, akıyor. Trafik yok. Saat 8'e çeyrek var. Trafik yok. Yani çok ilginç bir durum. Millet de artık benzin, mazot alacak, akaryakıt alacak para mı kalmadı? Yoksa para çok tatilden mi dönmediler anlamış değilim. İşte şimdi mesela ben normalde buraya girmiyorum bu trafiğe. Ama sizin için gireceğim. Mesela şuradan görüyorsunuz. Hop. Otobüs orada duracak. Buradan gireriz. Çiçekçi abinin arkasından. Aynen. Buradan devam. Yani kilometre saatini de görüyorsunuzdur. Yani öyle çok yürüme hızında değil, bildiğiniz gaz açarak aralara girebiliyorum 10 kilometrenin üzerinde bir süratte. Bu da beni tatmin ediyor. Ya Brezilya'da YouTube'da görüyorum. Adamlar GS'leri yatırıyor, kaldırıyor falan. Yani onlar o motorlarla araya dereye giren insanlar. Bu motorla ben adım gibi eminim şov yaparlar. Arkadaşlar motor tecrübeniz çok fazla değilse zaten bu motoru almayın. Hatta bu motoru da değil. Yani bu klasmanda bir motoru almayın. Çünkü motor ağır, yüksek cc, dengesi tamam güzel ama daha önceden motor tecrübeniz yoksa ya da çok az bir tecrübeniz varsa bu motoru kullanırken zorlanabilirsiniz. Ya da bunun benzeri motorları kullanırken zorlanabilirsiniz. Gerçekten şakası yok yani, motorun hiçbir şekilde şakası yok. Ne var ya, bir tane ehliyet alırım, bir tane scooter alırım, fıtı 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 giderim. Ha, gidersin. Nasıl duracaksın? Ha, durdun. Öyle değil yani. Allah korusun. Dikkat etmek lazım. Dikkat etmek.
Gördünüz, selektör de yedik. Ama yapacak bir şey yok. Allah'ım trafik yok ya. Ne kadar mutluyum. Lan bir trafik performansı videosu çekelim dedik. Trafik yok. Motor kullanıyor olabilirsiniz ama en az bir 8-10 bin kilometre motor tecrübeniz olduktan sonra bence yüksek cc motosiklet alın. Sevdiğim bir abim var. O bir videoyu izleyecektir. Buradan selam olsun. O da yeni XP 400 aldı. Motor tecrübesi çok az. Ben de elimden geldiğince yardım etmeye çalışıyorum. Ayhan abiye selam olsun. 53 yaşında ama ne var? Adam özverili, hevesli ve dikkatli. Yeteneği de var. 53 yaşında motora başlamış. Daha önce bir PCX alıyor. Yanlış hatırlamıyorsam 800 kilometre falan kullanıyor. Sonra onu satıyor. XP 400 alıyor. Böyle o kadar dikkatli kullanıyor ki maşallah. Allah kaza bela vermesin. Ben de elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışıyorum. Şimdi ben bu adama neden XP 400 aldın diyemem. İyi, iyi ki aldın derim. Çünkü aklı başında, farkında işin. Şakasının olmadığını da farkında. Ekipmanını dizmiş. Hatta imkanları doğrultusunda iyisini almak istiyor. Yani yeni motora başlayacaklara Ayhan abi örnektir. Konu gene dağıldı ya. Arkadaş benim kafa niye böyle hep bir oraya bir oraya gidiyor? Görüyorsunuz yani hiçbir şekilde zorlamıyor, üzmüyor. Şimdi bu motorla da durup burada şu kamyonla arabanın arasına girmenin ya da sola çıkmanın ne gereği var? Bence bir gereği yok. Ama böyle mesela boşluk buldum mu hiç ayağım dahi yere koymadan çok güzel manevra alıyor. Şu an mesela hiç ayaklarımı yere koymadım dahi. Dengesi o kadar güzel ki. Ama işte bu da tamamen alışkanlıkla, alışmayla alakalı. Yani motora alışmayla alakalı abi. Şimdi yokuş, burası çok dik bir yokuş. Özellikle bu yokuşa geldim ki hep beraber bu yokuştaki performansını da görelim de bu arabanın bize müsaade edeceği yok galiba. Bakayım, biraz yavaşlayalım. Evet, şimdi gazı açıyorum. Hay Allah zırtımız versin ya. Bunu geçeyim mi buradan diyeceğim. Geçeyim. Tehlikeli şeyler yaptığımın farkındayım ama bunu görmenizi istiyorum. Çok dik bir yokuş yani. Müthiş dik bir yokuş. Özellikle yavaşlıyorum. 39. Tekrar gaz açıyorum. Hızlanmasına bakın. Yani ne diyeyim şimdi ben bu motora? Şuradan kafaya çıkalım. Arkadaşlar motor 400 cc olmanın hakkını fazlasıyla veriyor. Bu gücü hissediyorsunuz yani. Gördüğünüz köprüden sıkıştırdım. Yoğun trafikte gaz aç kapat falan. Şu an ortalaması 4.6 yakmış. Ben zaten 4'ün altını hiçbir zaman göremedim bu motorda. Gören arkadaşlar var. Ben göremedim. Ortalamam benim bu motorla 4.5 litre. Şu an mesela hiç ayaklarımı yere koymuyorum ben bu duruşlarda. Çünkü motor o kadar dengeli ki. Şimdi bu dengedeki bir motoru da trafikte rahatlıkla kullanıyorum yani. Evet arkadaşlar, hazır karanlık olmuşken Aydınlatmasını da bir görün motorun. Şimdi karanlık, daha karanlık sokaklara gireyim. Nereden gireyim? Nasıl gireyim? Şuradan şu karşı sokağa bir gireyim. Orası bayağı karanlık oluyor. Aydınlatma böyle. Gündüz gibi aydınlatıyor yani. Arkadaşlar motorun aydınlatması da bu şekilde. Motosikletle alakalı aklınıza takılan ne varsa çekinmeden sorabilirsiniz. Videonun altında yorumlarda. Hop. Elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışırım. Şimdi yokuş aşağı iniyoruz. Burası da oldukça dik bir yokuş. Ha, bu motorda şey yok ama motor freni yok, görüyorsunuz. Bak motor nasıl hızlanıyor. Hızlanıyor, hala hızlanıyor ama yeter yani. O kadarına da müsaade etmeyelim. Mesela şimdi gaz vereyim. Gördünüz, gaz verdim. Gene motor freni yapmıyor. Akıyor bildiğiniz yani. Düz yolda da aynı şekilde. Gazdan elinizi çekince gene böyle bir akmaya devam ediyor. Şimdi mesela şurada durayım. Durdum, gaz veriyorum. Açıyorum gazı. Gidiyor. Akıyor mesela şu anda. Hala akıyor, akıyor, akıyor. Olay durum böyle. Arkadaşlar sabır gösterip video izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım işinize yarar bir video olmuştur. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Abone olup yorum yazarak destek olursanız ayrıca sevinirim. Hoşça kalın.